Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Arkadaşlar iyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin inşallah diyorum dostlarım. Arkadaşlar elimde bir lif ipim var, sarı bir ip. Lif ipimle elimde bu kadar kalmıştı. Bir üçgen şal modeli çalışacağım ipimle. Ben lif ipiyle yapacağım. Her türlü iple, hatta lif ipiyle dahi yapılabilecek bir model. Zaten eskiden arkadaşlar çok bu kadar ip çeşitleri yokken biz eskiden çeyizlik şallarımızı bile lif ipleriyle yapardık. Tabii ki şimdi ip çeşitleri çoğaldı. Farklı farklı ipler var. Herkes zevkine göre, cebine göre, ihtiyacına göre ipleri kullanıyor her türlü işlerinde. Ben de şimdi elimde bu kadar kalmıştı lif ipim. Onunla güzel bir şal modeli paylaşacağım sizlere. Şalımızın ister çeyizlik yapın, ister günlük yapın, anne şalı olarak kullanın, her türlü kullanışı güzel, yapımı kolay, çabuk da ilerleyen bir model olacak. Uç kısımdan başlayacağız. Yukarıya doğru genişleyip giden bir şal modeli olacak modelimiz arkadaşlar. Haydi bismillah diyerek modelimize başlayalım. Bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Abone olun şıkkını tıkladıktan sonra çıkan zil simgesini de aktif hale getirirseniz videolarımdan haberdar olacaksınızdır diyorum. Emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum dostlarım. Şimdilik başlayalım. Haydi bismillah. 6 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok pardon arkadaşlar, tığımı değiştirmek istiyorum. Tığım yanlışlıkla bir kalın tığımı almışım. Şu tığımla devam edeceğim. Evet. 6 zincirimi çektim. Şu ilk çektiğim zincire batarak küçük bir halka ediyoruz burada. Şu ipimi de içinde kaybedeceğim şimdi. 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımı doluyorum. Halkamın içine batıp buraya bir tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Zincirimi de trabzandan sayıyorum. Bir tane de yanına üçlü trabzan yaptım. İki tane trabzanım bu şekilde kenarda oluşmuş oldu. Araya iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha trabzan. İkili grup halinde bakın bir tane yaptım. İkinci grubumu da yaptım. Tekrar araya iki zincir. Şuraya iki tane yan yana bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3 oldu. Son ikili trabzanımızı da yapmak için hemen şuraya bir 2 tane trabzan da buraya yaptım. Şalımızın başlangıcı için bu şekilde 1, 1, 2, 3, 4'lü grup halinde ikili trabzanlarla başlangıcımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönüş yaparak üste çıkacağız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Döndüm. Tığımı doluyorum. Köşedeki yere batıp bir trabzan, yanına bir tane daha yapıyorum. Araya 2 zincir, aynı yere batıp 1, 2 trabzan. Örgümüz boyunca kenardan bu şekilde gidecek. Bu kenardan da aynen bu şekilde gidecek. Şu ortada bizim şalımızın genişlemesi için kuracağımız modellerle de ortamızda genişlemesini sağlayacağız şalımızın. Sağdan ve soldan bu şekilde kenarda su taşı dediğimiz örgü tekniğiyle kenarlarını yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu orta kısma geçip 2 tane trabzan kısma yapıyorum. Modelimizin ilk kurulumunu burada, ortadaki ilk kurulumunu buraya yapmış olduk. 2 tane trabzanımızla. 1, 2, 3 zincir çekerek tığımı doluyorum. Diğer köşeye geçip oraya da aynen önce 2 trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 trabzan daha yaparak diğer köşeyi de hazırladım. Bir köşe burası, bir köşe burası. Üstüne çıkmak için 3 zincir çektim, döndürdüm. Döndüm. Aynen köşeyi zaten her zaman söylemeyeceğim arkadaşlar. Bir iki defa söyledim. Çünkü dediğim gibi örgümüz boyunca köşelerimiz aynı şekilde yapılacak. Bakın bitirdim burayı. Şimdi şu orta kısım için tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa geçiyorum arkadaşlar. Bu boşluğun içine 2 tane trabzan yapacağım. Tığımı doluyorum. Şu alttaki iki trabzanımın şöyle birazcık daha yakın alayım görüntüyü. Alttaki trabzanın tepesine, iki trabzanın tepesine iki tane tekrar trabzan yapıyorum. Geçiyorum şu yan tarafa, oraya da iki tane trabzan yapıp bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Bakın. 2 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum, geldim bu taraftaki köşeye. Köşeler aynen dediğim gibi, farklı bir şey hiç yok. 2 zincir çektim, tekrar 2 trabzan yaptım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben burada dönerken, köşeleri dönerken 1, 2, 3 zincir çekip öyle dönüyorum. Eğer eliniz sıkıysa 4 zincir çekerek dönün ki örgümüz kenardan kasmasın, gerdirmesin. Çünkü şallarda bu kenar kısımlar çok önemli. Eğer gergin durursa şalımız istediğimiz şekli, yani üçgen şeklini almaz, sıkıntılı bir hal olur ileride bize.
Araya 2 zincir, tekrar aynı kısma batıp 2 trabzan daha yapıyorum. Köşeyi yaptıktan sonra buradan köşeden sonra modelimize hep geçişlerimizde 3 zincirle geçeceğiz arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Tekrar şu boşluğa 1 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Burada bizim 2, 4, 6 tane trabzanımız var. Bunların her birinin tepesine bata çıka 6 tane trabzan da bunların üzerlerini yapacağım arkadaşlar. Trabzanlarımızı üçlü yapıyoruz. Hani baştan üçlü trabzanla başladım. Mesela örgümün şu ilk başından üçlü trabzanla başladım. Olur ya ben ikili trabzan yapmak istiyorum derseniz iki de çektiğiniz trabzanla da yapabilirsiniz şalınızın tamamını. Bu sırayı da böyle bitirdik. Geldik köşeye. Köşeyi yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşeden döndüm. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar gene bu boşluğa 2 tane yan yana trabzanımı yapıyorum. Örgümüzün son hali bu şekilde arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Buradaki trabzanlarımızın 4 tanesinin tepesine gene trabzanlarımı yaparak bakın 2 tane boşluğa yaptım ya arkadaşlar. 3, 4, buradaki trabzanların tepesine de 4. trabzanımı yaptım. Yani 2 buraya yaptım. 3, 4. trabzan, 5, 6. 2 tanesini boşluğa yaptım. 4 tanesini de buradaki trabzanların tepesine yaptım. Burada 1, 2, 3 zincir çekip tığımı dolayacağım. Şuradan 1, 2 göz atlayacağım arkadaşlar. Geçeceğim. Diğer trabzanın tepesine trabzanımı yapıp 4 trabzan da bu tarafa yapacak şekilde şu şekilde burayı ayarladıktan sonra arkadaşlar bakın 4 trabzanımı da buraya yaptım. Tığımı doluyorum. 2 trabzan da şuradaki boşluğa yapıyorum. İpimin arasında bir tane. Evet. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar köşeye geldim. Köşemizi bildiğimiz için tekrar anlatmayıp hızlı geçiyorum arkadaşlar. Araya 2 zincir, 2 tane trabzanımızı da yanına yapalım. Bu şekilde yaptıktan sonra buraya da arkadaşlar Buradaki motifimiz bitmeye yaklaşırken şu kısımlara, buraya ve şuraya yeni motif için zeminini hazırlayacağız arkadaşlar. Bakın bir buraya, bir de bitişteki şu köşeye yeni motifimizi kurmamız için şuraya zeminini hazırlamaya bu sıradayken başlayacağız. Ne yapacağız? Köşeyi yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimizi çekeceğiz. Tığımızı dolayıp şuradaki boşluğun içine 2 tane trabzanımızı yapacağız. Nasıl ki ilk başta şu kısımda 2 tane trabzanla başladık. Aynen buraya da 2 trabzanımızı yapacağız ki bir sonraki motifimizin hazırlığını yapmış oluyoruz. Bunu buraya yaptıktan sonra 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Tığımın üzeri boş. Üzerine ip dolamıyorum. Şuradaki kısma geçiyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum bir tane. Ve yanına bir tane daha. Yanına bir tane daha. Buradaki boşluğun içine 3 tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geçiyorum şuradaki kısma 2 tane trabzan yapacağım. Bir sonraki motifimin hazırlığı için. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Arkadaşlar ben 5 zincir çektim buraya ama eğer eliniz sıkıysa 6 çekin ki gerdirmesin dediğim gibi. 3 zincirimi çektim, tığımı doladım, geçiyorum köşeyi yapmaya. Köşeyi yapıp döneceğim. Çok pardon arkadaşlar, ben buraya çektiğim 5 zincirin 7 zincir olacağını hatırladım. Söktüm oraya kadar 5 zincir çekmiştik. Buraya 7 zincir çekmemiz gerekiyor. 2 tane daha ilave ettim. Tekrar buraya 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Çok özür dilerim. Dalgınlığıma geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp geçiyorum bu kısma. Tekrar 2 tane trabzanımı yapıyorum. Bir an dalgınlığıma geldi. Özür diliyorum hepinizden. 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar köşeye geldim. Sesini duyduğunuz gibi bir kuşum var arkadaşlar. Benimle beraber sanki model anlatıyormuş gibi sesim çıktıkça ötüyor ve benim kafamı da karıştırıyor ara sıra, ne diyeceğimi bazen gerçekten karıştırıyorum, kusuruma bakmayın. Köşeyi de döndüm bu arada. Araya 2 zincir çekip tekrar köşemin motifini yaptım. Evet, şimdi burada altta 2 tane trabzanımız var. İkili halinde geliyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi çekerek yeni motifimizin ikinci sırası için şu kısma geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle 1, 2 trabzan yapıyoruz yanına. Tığımızı doluyoruz. Tekrar 2 trabzan da bunların tepesine yapacağız.
Sesini duyuyorsan içeride.
Evet. Aynı şuradaki ilk ikinci sıra gibi burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan buraya geçerken bu sefer zincir sayımı unutmayacağım. 7 zincirle geçmiştik şu ilk kısmı. Bu sırada da 6 zincirle geçeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tığımın üzeri boş. Burada bizim altta 3 tane sık iğnemiz vardı. Şöyle yakından göstereyim bakın. 3 tane sık iğnemiz var. Şu ilk sık iğnenin tepesine 6 zincirimizi şu şekilde tutturuyoruz. Yanındakine değil, diğer köşedekine bir sık iğne daha yapıyoruz arkadaşlar. Ve 6 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6. Tığımızı doluyoruz. Geçiyoruz. Şuradaki boşluğa 2 tane trabzan yapacağım. Tığımı doluyorum. Bir yandakine trabzan yapıyorum. Ve yanındakine ve şu boşluğa geçip 2 trabzan da buraya yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geçiyorum köşeye. Köşeye yapıp döneceğim. Şu ana kadar modelimizin şekli budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın motifimiz bu hale geldi. Orta kısım bitmek üzereyken yanlardan da modelimizin kurulumuyla ilerleyip gidiyor şalımız. Köşeyi döndüm arkadaşlar. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa öncelikle 2 trabzan yapıyorum yan yana. Doluyorum tığımı. Buradaki 6 tane trabzanımız var altta. Onların tepelerine birer tane trabzan yaparak üzerlerinden bu şekilde geçiyorum. 6 tanenin üzerini yaptım. Şimdi yan taraftaki boşluğa 2 trabzan da o tarafa yaptım. Geliyorum ortadaki kısım için arkadaşlar 6 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Ortada 2 tane sık iğnemiz var. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2. Bunların tam şu orta kısmı var ya arkadaşlar. Ne buraya ne buraya. İkisine de değil. Şu ara kısma batarak bir tane sık iğne ile bunu buraya tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek tığımı dolayıp şuraya geçiyorum. Aynen bu tarafta yaptığım gibi 2 trabzan boşluğa ve 6 trabzan da bunların tepesine yaparak devam edeceğim.
Bu şekilde burayı yapıp köşeden dönüp geleceğim arkadaşlar. Video uzun tutmak istemiyorum. Burada yaptığım işlemi buraya yapıp köşeden dönüp geleceğim. Örgümüzün son hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şimdi gelelim bu sırada ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çekip şuradaki boşluğa batıyorum. Öncelikle boşluğa 2 tane trabzan yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4 tane şu trabzanların üzerlerine birer tane trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 oldu. 3 ve 4. trabzanımızı da yaptık. Araya 3 zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp 1, 2 göz atlayıp şu 3. göze tekrar yan yana 4 trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. 4 tane yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Tekrar geçiyorum. Şuradaki zincirin üzerine 2 trabzan da buraya yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Karşıdaki köşeye geçip 2 trabzan da buraya yapıyorum. Devam ediyorum. Yan yana şuraya da alttaki trabzanların tepesine de 4 trabzan yapacağım. 3 oldu. Bu da dördüncüsü. Araya 3 zincir. Tığımı doluyorum. 2 göz atlayıp diğer göze trabzanlarımı yapmaya başlıyorum ve buraya yan yana 4 trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. 2 tane trabzan da şu boşluğa yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Köşeye geçiyorum. 1, 2 zincir çekip köşedeki diğer 2 trabzanımı yapıyorum. Ne hale geldi modelimiz? Bir kez daha bakalım. Evet arkadaşlar. Bir sonraki motifimizin kurulumunu da bir tanesini şuraya birazcık yaklaştırayım kameramı. Bir modelimizi şuraya kuracağız arkadaşlar. Bir modelimizi buraya, bir modelimizi de şuraya kuracağız. Bu şekilde şuraya, şuraya, şuraya. Bu şekilde şimdi devam edeceğiz. Ben köşeyi yapıp döneceğim. Köşeyi yaptım arkadaşlar. Diğer motifimiz için şuraya hazırlığımızı yapalım. 3 zincirimizi çektik. Şu boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Şu ortadaki bakın şu motifimizin şu ortadaki 3 zincirli kısmına 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şunların tepesine gelen şuradaki kısma da 2 tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki motifimizin temelini atmış oluyoruz buraya. Yani şu uç kısımdaki ikili trabzanımızın birini buraya yaptık, birini buraya yapıyoruz. Birini de şu köşeye yaparak tekrar zeminlerini hazırlamış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Geliyorum şuradaki boşluğa. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum. Köşemizin bir önündeki 3 zincirli kısma 2 tane trabzanla diğer motifimizin zeminini hazırlıyorum. 3 zincir çekip köşeye geçiyorum. Köşedeki kısmımı yapıp devam edeceğim. Yani arkadaşlar motifimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Kafanızın karıştığı yer olursa eğer yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum. Ben bu şekilde birazcık daha örerek döneceğim arkadaşlar. Yani bakın buradaki kısımlara tekrar modelimizin şu kısımlarını yapacağız. Ortadaki zaten sık iğneli kısımlar belirli. Şunlar gibi aynen zincirlerimizle bu kısımları devam edeceğiz. Ben birazcık yapacağım, döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Bakın çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok da çabuk ilerliyor. Bir sonraki sırada tekrar yeni motiflerimizin kurulumu için bakın bir buraya, şu köşeye, şu kısma, buraya ve bu köşeye motiflerimizi tekrar yeni motiflerimizi kurmak için oralara zeminini hazırlayacağız. Yani tekrar söylüyorum. Bir bu köşeye, tığımın ucunun olduğu köşeye, buraya, buraya ve şuraya. Yani şu aradaki boşlukları karıştırmayalım arkadaşlar. Buralara şu zincirli kısımları yapacağız. Şuraya, şuraya ve şuraya. Şu zincirli kısımları oralara yapacağız. Kafa karışacak bir model değil ama az önce ben de dalgınlık olduğu gibi hani şurada 7 zincir çekeceğim yerde 5 zincir çektim bir dalgınlıkla. Yani hani olur da dalgınlığımıza gelmesin diye tekrar tekrar şu kısımları hatırlatmak istedim. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Çok kolay yapılıyor. Yeni örgüyü öğrenen arkadaşların dahi rahatlıkla yapabileceği bir model olsun istedim tekrar. Kenarı için şu an gerçekten aklımda bir model yok. Güzel, buna uyacak bir kenar bulduğum zaman şalımın bu motifinden devam edeceğim arkadaşlar kenar oyası için. İnşallah en kısa zamanda onu da uygularız.
Anlatmak istediğim bu kadar da arkadaşlar. Modelimin yapılışını en azından paylaşmak istedim sizlerle. Anlayamadığınız yer olursa dediğim gibi yorumlarda sorarsanız yardımcı olurum. Daha güzel modellerde, daha güzel videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle, selametle kalalım İnşallah dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın şimdilik.